Herkese merhaba ve Sims dört Get to Work oynayalım bölüm otuza hoş geldiniz. Um, şu anda Carter ailesi dans pistinde dans ediyor. Niye dans ediyor bilmiyorum ve gördüğünüz gibi değişiklikler yaptım. Eh, şu müziği biraz kısacağım. Pardon, çok yüksek galiba. Neyse kalsın. Eh, değişikliklerden ilk olarak Carla ile başlamak istiyorum. Carla, tam kısmam gerekiyor. Medium. Eh, Carla'nın tipi değişti bayağı. <laughs> Çok değişmedi de. Saçını değiştirdim ve çoğu kişi eteğini sevmemişti. Ben de sonradan fark edince sevmedim gerçekten. Biraz yaşlı gösteriyordu onu.
Core cool.
Ee, onun dışında etek böyle giydirdim ve üstüne de böyle custom content bir üst koydum. Ve Carla böyle oldu. Bence gayet tatlı oldu. Umarım bu Carla'yı seversiniz. Cause Carla is like cute. Ha. Neyse. Ee, Carla böyle oldu ve Connor'ı da de- biraz değiştirdim. Connor'ı açıkçası çok çok değiştirmedim ama sadece saçını değiştirdim ve onun dışında her şey aynı. Bir de sanırım e, her zamanki kıyafetinin birazcık değiştirdim. Neyse, önemli değil. Connor'ın sadece saçını değiştirdim ve böyle bir şapka taktım. Ve bence gayet havalı oldu ve e, spor odasına da böyle bir dans pisti koydum. Diyordum ki Tony'nin işi gelmiş, onu tek başına yolluyoruz. Çünkü Tony'nin işiyle uğraşmaktan gerçekten gına geldi. E, açıkçası video çekmezken iki kere oynadım. Gitmek, e, gittim yani Tony'nin işine ve şey oldu. İkisinde de terfi alamadı ve hatta kötüleşti yani. O kadar kötü oldu. Neyse, uzatmayalım. Hadi işe gitsin Tony. Ee, onun dışında başka ne yaptım? Biraz video çekmezken oynadım açıkçası aileyi. Çünkü hani ilerletmem gerekmiş, gerekiyordu diye düşündüm. Ee, Zack terfi aldı bu arada. Level yedi oldu galiba. O yüzden bayağı iyi. Ee, oha biraz susun ya. Çok konuşuyorlar. Başım şişti neyse. Aşağı inersek o bir şey. Buzdolabımız bozulmuş. Onu e, Zack tamir eder. Neyse, etmesine gerek yok. Direkt replace yapalım. Cause we're like so lazy. Neyse, Tony işe gitti. Ee, dediğinize göre bu arada söylemiştiniz, o yüzden yapamamıştım.
Watanini.
Buraya tıklayınca seçebiliyorum işte no, ne yapacağını.
Bethate Felka.
Ben work hard diyeceğim çünkü gerçekten terfi alması lazım. Ve almıyor pisliğin teki Tony. Aç zaten, aç işe gitsin gebersin.
Dishan.
Ee, onun dışında e, Connor'a bir tane sevgili yapacağım.
Tribnathenib.
Hatta yaptım bile neredeyse ama değiller de. <laughs> Yakınlar şu anda. Hillary adlı birisi yarattım. E, hatta onu şimdi çağıralım bakalım ne olacak. Bir aralarında bir elektriklenme yaşayacak mıyız acaba? <laughs> e, burada birazdan Zack'in ve sanırım Roxanne'ın işi geliyor. Bence bugün Roxanne'ın işine gidelim.
Smishy.
Ve e, bir case çözmeye çalışalım. O zaman Roxa şey yapsın. Dans etmeyi bıraksın, aşağı gelsin. Ve buradan biraz çay içsin. Çünkü biliyorsunuz çay içince daha focused oluyor ve işe gitmesi daha iyi oluyor. Şunu atıyorum. Etrafta Marina'nın yaptığı milyarlarca yemek kaldı tabii ki. Um, gel buraya ve grab a drink de bu hangi çay? Healthy green mi? Hayır. Sağlıklı yeşillik istemiyorum ben. Ben siyah çay istiyorum.
<laughs> Türkçesi bozuldu şu anda Brinka'nın.
Karenzi.
Ee, bu arada Connor'ın da normal kıyafetini de döndürelim mi? Bakalım nasıl gözüküyor. Bu arada Connor demişken Connor e, spor ve dansı çok seviyor olacak.
Yakalao Dunba. Drugi Payun.
Yani spor daha az da dansa bayılıyor. O yüzden e, zaten Dance Machine yapmıştım önceki bölümde.
Yarba
O yüzden bayağı bir dance yapıyor ve dancing'i seviyor. Oha, oyun çökecek şu anda, neden bilmiyorum. Oyun calm down, oyun calm down, calm down. F P S şu an onda. Sakin. Heh. Daha iyi böyle. Burada bir şey çağırdık. Hillary'yi çağırdık. Gelmedi mi? Hillary, where are you? Aa, okula gitmeleri lazım. Yo, bugün okula mı gitmeleri lazım? Evet. <gasps> Oh damn. O zaman bırak bunları ve okula git. Zaten çağırmamış öyle. Ben de niye çağırmıyor diyorum.
Befite Shamaka.
Yemek de yemedi. Neyse, okula gitsin madem.
Grinoy Foiba.
Aa, henüz gidemiyor da şimdi gel gidecek. Carla da okula gitsin he. Bırak. Dansı bırakın. Roxanne'ın da işi geliyor. Heh. Bitirdin onu değil mi? Brew a pot of pitch black. Siyah çay iç çabuk. Sonra da focus şeyi al. Ee, resmi incele ki daha da focused olsun. Şurada bir focused resmi var. Bunu focused incele. Focus on me. F, f, focused on me. Oh. Ee, çay oldu ve sanırım Zek'in de işi var birazdan. Aynen. Zek'in on dörtten on üçünü e, bulmuş olduğu fikir, parlak fikirler var. <laughs> Bir tanesini daha yap- yapmamız lazım. Onun için de sanırım aşağı inip şurada çalışması yeterli oluyor. Experiment. Sanırım bir tanesi şey bile oldu. Notebook'tan bakarsak. Uh, need fixer. Bu sanırım şey, e, ihtiyaçlarımızı karşılayacak bir içecek gibi bir şey. Onu yapabiliriz henüz de iki tane şey lazım. Metal lazım. Onu da işte buluruz artık ileride. Ee, Roxa içti mi çayını? İçti. Aferin. Sonra buraya gel. Ve browse. Browse. Ee, Simpedia'yı ara ki daha da focused ol. Heh, işte bunu istiyorum. Bayağı bir focused ol. Focus on me. Focus on me. Ooh. Ee, Carla ve Connor okula gitti. Marina ne yapıyor? Marina'nın tuvalete gitmesi lazım. So use the... Oh shit. Şu an Roxanne'ın işe gitmesi lazım ve gidiyoruz. Ee, evet işe geldik ve terfi almamız için bir adet... Burada Roxa terfi almış mı? Galiba aldı. Ben unuttum şu anda alıp. Ha evet, önceki bölümde almıştı. <gasps> Popoluk abidesi. Neyse. Burada şimdi şey yapabiliyoruz galiba. Yeri bulabiliyoruz bu şekilde. Valla direkt uğraşamayacağım. Şifreyle düzelteceğim seni Roxa. Hiç kusura bakma. Heh, işte böyle focused ol bebeğim. Focused. Böyle işe gitmemiz gerçekten çok iyi. Hep böyle kalalım. Very focused yeter yani. Very focused olmana bile gerek yok. Şu şeyi de çözelim olayı. Heh. Evet bebeğim. Evet. Ve geldik. A suspect fitting in the blah blah blah. Evet, pardon, bu şeymiş.
Şey bulacağız şimdi. Ş- şüpheliyi bulacağız. Yalnız mükemmel bir get together lokasyonu. Tam bir bar lokasyonu. İyi bari. Tamam, şimdi notebook'tan bakıyorduk galiba nasıl birisi olduğuna. The suspect has brown hair. Kahverengi saçlı. Geek. Short giyiniyor ve kadın.
Mopsy.
Hmm, şimdi short giyinen kaç kadın var? Bir bu var. Ka- direkt bu yalnız. Direkt bu.
Lebe.
Peyton Alaland. Tekrar bakalım.
Dag dag.
Kahverengi saçlı ve short giyiniyor. Kız ve geek mi? Analyze personality yapalım. Bir tanışalım şununla.
So so.
Merhaba, ben seni tutuklayacak kişiyim ve şu an seninle tanışıyorum ve uzaylı olduğum için senin kişiliğini analiz edeceğim. Yalnız direkt etti galiba bile. Neyse, friendly. Heh, analyze personality.
Lob.
Ay çok umurumda.
Zanahoy Tombra Lamina Galpa.
Hadi artık kişiliğini bul.
Lange Luwada.
Zamanımız az.
Sabane. Vobi Ipsabuko.
Hızlı olur musun Roxa?
Seneke.
Yapmıyor değil mi? Allah'ın belası yapmıyor.
Snubara.
Ay.
Dubna Timfi.
Yap şunu hadi.
Uh-huh.
Yaptın mı?
G.
Zupa.
Nervous.
Tamam. Aha geek. Direkt bu tamam. Direkt şu an şey yapıyorum. Arrest.
Shanice.
Hiç gerek yok. Direkt tutukluyorum. İşim bitti. Peyton. Neydi adı? Peyton mı? Adını unuttum. Peyton mı? Evet, Peyton. Peyton, you're dead.
Crowd.
See you later. Elevator.
Anka.
Hmm. Yes. Yes, bitch. Yes. <gasps> Ama resmi çekemedim. Yes. Oh. Yes. <laughs> Tam susuyorum. Ve tutukluyu bulduğumuza göre içimiz rahat bir şekilde karakola dönüp popomuzu yağlayabiliriz. Şu loading screenlerde gerçekten beynim yanıyor hani. Aklıma gelmeyen milyarca şey geliyor. Tamam, döndük. Peyton nerede yalnız? Peyton yanımızda olması gerekmiyor mu? Um, hello. Peyton. Peyton galiba içeride değil mi? You there?
Ah, Sul Sul.
Ben göremiyorum Peyton'ı. Neyse bir şurada şey yapalım da. Interrogate suspect. Ne? Ya ben diyorum size bug'lı bu oyun. Peyton yok. Peyton'ı arayıp çağıracağız şimdi, gel diyeceğiz buraya.
Oops. That's Simba.
Plimba Mapit.
Ponil.
Ben gerçekten diyorum bak. Peyton şu anda meşgul. Şu an az önce tutukladığımız kişiyi karakola gelmesi için aradık telefonla. Hani şu an yanımızda olması gerekirken ve şey oldu. Üzgünüm, meşgulüm. Are you freaking kidding me?
Guniata. John Joe Zanessa.
Ay anlamıyorum şu anda. Neyse bari başkasını şey yapalım.
Oopla?
Başka bir kişiyi mi yapsak anlamadım yani. Peyton yoksa burada mı? Ben mi göremiyorum? Yo. Yok abi yok. Ha şaka gibi ya. Off Sims. Off. Bir bakalım mı suspect? Hayır yok. E madem suspect'i sonra şey yapalım, interrogate yapalım da şu an acayip saçma böyle olması. Neyse. Ay, take mugshot. Kimin şeyini alalım? Addison'ı alalım. Şu an sinir oldum tekrar yani. Abi dedektiflik içinde bug var gerçekten. Şu an benim için Get to Work'ta ilerleyen tek iş bilim adamlığı. Hani bilim adamlığı da level yediyim düşünün. Tony'nin işinde doktorlukta level beş, Roxanne'ın işinde level altıyım. Hani Roxanne'ın işi bir nevi ilerliyor da bunda da bug var. Burada kadının saçı like on point. Neyse. Um, ilerliyor.
Yibs.
Ben anlamıyorum. Hiç anlamıyorum. Çıkar şu porsuğu içeriden hadi. Release from cell. Tam sakin ol. Çıkar.
Only save 'em.
Çıktı değil mi? Aferin. Şimdi de resmini çek. Mugshot. Addison.
Desmikos Karenzi.
Şüpheli yok bile ya. Sinirlik. Öf. Vallahi öf. Hadi çek. Aferin. Yok değil mi? Yok yine. Peyton. Ay. Neyse bari. Search criminals at the booking station. Bu da booking station değil mi? Tamam. Bunu Addison'ı arayalım burada biraz. Hadi. Bunlar suçlu kişiler. Take a police report from a civilian. Ha. Bazı vatandaşlar geliyormuş ve bize bilgi veriyormuş da. Vatandaş göremiyorum acaba. Ha, vatandaş göremiyorum neyse. Bunu da bir yapalım da.
Valley Summer.
Ne bulduk? Hiçbir şey tabii ki. Aa, dur sen tekrar bir cheat yapacağım çünkü iyi hissetmiyorsun. Bunu bırak. Interrogate the sus- suspect yok ki of. Peyton. Ay ben böyle anlamıyorum bu işleri, gerçekten anlamıyorum. Burada take police report yapalım şunu. Arayacağız tekrar.
Hill.
Meşgul mü? Yine meşgul. Geber ya. Of geber. Gerçekten geber.
Homa.
Bug'lı oyun. Bug, bug'ının bug'ı.
Barbahoom Serene.
Öf.
Yibs. Frosh.
Oh, uh-huh. Zanella.
Tam verdin. Şu an olması gerekiyor. Niye bekletiyorsun? Hani. Ah.
Narga Pomere.
Harikasın, mükemmel. Get criminals fingerprints at the booking station. Gel buraya. Oyunum acayip kastı şu anda. Porsukluk. Um, parmak izi Addison'ın alalım bari. Addison dışarıda mı? Yine içeri attılar değil mi Addison'ı?
Yabya.
<sighs> Release from cell. Erken falan mı çıksak, ne yapsak yani şu anda işten? Gerçekten tüm olay bitti. Tüm olay bitti. Vallahi tüm olay bitti.
Crotium.
Parmak izini aldık.
Tenova. Oh, Seven.
En azından bunu da yapmış olduk hani. Uh, Search Criminals hep aynı şeyleri yaptırıyor ya. O şu an Get to Work'tan gerçekten sıkıldım hani. Sen kimsin?
Floima.
Bu da civilian değil mi? Of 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 of. Bari son şeye gelelim, öyle çıkalım yani. Browse Police Database. <sighs> Peyton'a biz bir güzel sorguya çekecektik. Onun ağzına edecektik yani, pardon ama yok. Yok, Peyton yok ortalıkta hani, sağ olsun dedektiflik. Çık erken git, umurumda değil. Aferin. Öf ya. Hiç uğraşamazdım gerçekten, iyi ki erken çıktım şu anda. Hani erken çıktığım için mutluyum bile. O kadar. Ay ay. Tekrar merhaba ve um, eve döndük. Şu anda Marina bıraktığımız yerde duruyor, dans ediyor. <laughs> Etmiyor da yine de. Burası tam bir dans stüdyosuna dönüşebilir ama neyse. <clears throat> Carla ve Connor okuldan döndü. Ee, bence Carla şu anda Hillary'yi çağırabilir ki konuşsunlar biraz. Popo patlatsınlar. Ee, bu arada ıy, sevmedi. <laughs> Şey, Marina level altı, yo, level beş baking skill olduğu için yeni yemekler yapabiliyor. Mesela buradan göstereyim. Aa, mamma, mamma mia. Mesela ıspanak ve mantarlı kiş yapabiliyor. Adı iğrenç ama neyse yine de. <laughs> Um, Roxa ne yapıyor? Roxa'dan umudu kestim şu anda. Acaba böyle şey öldürsem, <laughs> Roxa'yı ve Tony'yi öldürsem mi yani? Şu an öyle o, o duruma geldim. Bari Zack da şey çalışsın da ağır mı çalışsın? Zaten ağır çalış demiştim galiba. Uh, work hard. Performansı normalde şu anda ama neyse. O zaman work hard demeyelim. Normal diyelim. Uh, Hillary geldi mi acaba? Bu kim ya? I don't even know. Hillary. Where are you? Hillary. Hillary. Hillary göremiyorum bile. Hillary. Invite. Chat. Hillary. <gasps> Bir dakika, Hillary burada oturuyor zaten. Demek ki burada bir yerde. Bu aslında iğrenç bir şey. Şu an Hillary bulmamız lazım. Mesela bakın, bu Hillary'nin annesi. Bunu ben yapmıştım.
So so.
<laughs> Burada Hillary'yi de ben yaptım. Biraz geç oldu bunu söylemem ama neyse.
Miara.
Um, Hillary. Say my name, say my name. No one is around me. Say baby I love you. Say my baby, say my name, say my name. Hillary. Hillary. Neredesin? Neyse, madem Hillary bulamadık, metalleri şey yapalım. Zack geldiği zaman. Bulalım da etrafta. Aa, Tony de o sırada burada analist çalışsın ki işte artık terfi alsın, yoksa gerçekten her şeyi sileceğim yani. Really.
Neyse, burada peynirli ekmeğini yiyebilir Maya. Ma- Maya. Yalnız direkt Maya dedim şu anda. Aklıma Maya takılmış, o yüzden Maya dedim. Neyse. Connor... Um... Abi ama şu an Hillary'nin gelmesini istiyorum. Come here. Bari gelecek falan diye bir şey de verse. Hey, I heard you become friends with Roxa Carter. She's pretty cool. Canım, biz Roxa'yla daha... Heh, geldi. Hillary bu arkadaşlar. Um, şu an niye üzgün bilmiyorum ama Woohoo hakkında soru sorarsak bence mutlu olacak. Ben açıkçası Hillary ile Connor'ın çok yakıştığını düşünüyorum. Ee, eğer siz de bana katılıyorsanız yorumlarda yazın. Çünkü bence bayağı yakışıyorlar. Şu an resim resim ilerliyor oyunum. Hani kare kare ilerliyor.
Kasib. Nabasani.
Buradan evet tanıştılar. Harika. Ee, Brighton Day. Bir konuşun, onu mutlu et.
Yabasepene.
Ah, Badish.
Bu arada şey de yapalım. Ee, Connor'ın kıyafetini değiştirelim. Çünkü spor kıyafeti ona çok daha yakışıyor bence.
Oh, Yunala?
Athletic.
Naya Vuya.
Aa, aha bakın direkt flirty'ye çevirdik. So you can flirt.
Uh, Baranoi.
Heh. Şu an acayip yakışmıyorlar mı?
Cueva. Parsicom.
Like they're so
Oh, Ufa Taru.
Darboy.
cool. Embrace falan yapın. Bence artık öpüşebilirsiniz bile hatta. More choices, romance.
So, Swaby Kankuya.
No, Rivni.
Numaralarınızı paylaşın. Burada Zack ölüyor galiba. Dur bir şey yapalım, seni mutlu edelim.
Um.
Spor mu yapması lazım? Hmm. İşten bir şeye ihtiyacı var. Ee, çıkmasına ihtiyacı var. Biliyor musunuz, bence ailecek kampa gidiyoruz. Hadi yeter lan. Yeter, ağaçlara gidiyoruz. Tatil zamanı. Take a vacation. Kim geliyor bilmiyorum. Hayır. <laughs> Connor şeyde çağırabilir mi? Şu Hillary'yi. Take a vacation. Aha, Hillary. Roxa, Hillary, Zack, Tony, Carla. Birisini unutmuyorum değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir de kendisi değil mi? bir. Aynen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aa, bir dakika, birisini unuttuk galiba. Yo. Roxa, Marina, Zack, Tony, Carla. Tony, Marina, Zack, Roxa, Carla, Connor. Tamam. Evet, bu kadar. <laughs> Niye bu kadar takıldım bilmiyorum. Şu an beynim yandığı için olabilir. Bırak konuşmayı, zaten kampta her şey yapacaksınız.
Lenora.
Hadi.
Abimo Frelica.
Hadi mutlu ol. Ha, gerçekten şu an benim de bir tatile ihtiyacım olduğu için onların tatile gitmesi benim için daha iyi olur. İleride yeni tatil mekanları eklerse bu arada Sims. Oo, burası böyle ağaçlanmış bu arada. Burayı daha önce böyle şekilde görmemiştim. Nereye gidelim? Buraya mı gidelim? Ha, gidemiyoruz. O zaman buraya gidiyoruz. Campground. Um, okay. Rent for iki, üç, üç, iki gün gidelim bence. üç gün uzun sürebiliyor çünkü. Um, iyi bari. En azından böyle bir iki günlüğüne kafa dinleriz. Çünkü benim de kafa dinlemem gerekiyor hani bazen. Onların kafa dinlemesi benim de kafa dinlememe eşit. Kafa dinlemek nereden çıktı? Don't ask. Just listen. Ha.
Lanet granit bokuna geldik. Um, tamam. Ne yapabiliriz? Bence kamp ateşi yakabiliriz. Light. Ne yapsınlar madem? Zack'in tatile ihtiyacı vardı. Al sana tatil. Tatildeyiz. Mutlu musun? Change outfit every day.
<laughs>
Send home? Hayır. Gel Roxa ile siz hiking yapın şimdi. Şu normal kıyafetlerinizden çıkın Allah aşkına bu arada. Change outfit. Um, atletik giyinin hatta daha rahat olsun. Sen de atletiğine bürün.
Yanifeb? Granoifabu?
Go hiking. Atletiği böyle mi ya?
Ooh.
<laughs> Neyse.
Meh.
Tamam Zack. <laughs> Zack Marina'yı korkutmaya çalıştı ama olmadı galiba. Neyse bunlar hepsi ayrı yerler ama Roxa ile Zack'i aynı yere yollamak istiyordum. M'ye tıklarsak ne oluyordu? Ha, map tamam. <laughs> Şu an beynim yandı. Tamam siz bence buraya gidebilir mi? Neyse gitmeyin. Kalın burada ve böyle bir uzağa falan gitmeye çalışın. Ne kadar uzağa gidebiliriz? Bir fikrim yok. Buraya gidin. Ha ya da hiking yapın, hiç uğraşamam. Go hiking. That's hiking. Ama ben yine de hiking diyorum. Sanırım aynı yere gidiyorlar zaten değil mi? Aa, iyi bari. Neyse beraber gidiyorlarmış gibi oldular. Carla Malmar burada yemeğini yesin. Play, play, play. Tony ile Marina ne yapsın? Onlar da woohoo yapsın madem.
Chiba.
Aa, aslında Tony şey oynayabilir. Abi Tony de o şey iş kıyafetiyle duruyor. Lütfen değiştir şunu. Atletiğe falan bürün. Um, practice yap burada. Oynarsın bunu. Başka ne yapabiliriz?
Ah.
Marina burada sosis yaptı.
Brehe. Benu.
Ve tofu dogs. Aa, iyi bari vegan. <laughs> Vegan bir Marina gördük şu anda.
Yubane.
Onu da yesin Marina. Burada şeye girebiliyor muyuz? Ee, o şeyden, kulübeden gerekli eşyalar alabiliyorduk da kulübe nerede? Like where is the lodge? Burada mı? Yo, orası tuvalet. Lodge neredeydi? Şöyle küçük bir kulübe vardı ama. Ee, heh, burada tamam. Buraya geleceğiz ve um, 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 buy supplies. Gecenin sekizi olmuş bu arada. Bu da tehlikeli. Sen Connor burada biraz daha ateşi yak. Add log. Biraz daha ekle ki yansın bayağı. Sonra bence korku hikayelerini anlatabilirsin. Tell group story. A ghost story about vampires.
Meow.
Kim anlatsın? Carla ve Hillary'yi anlatabilir. Hatta sadece Hillary'yi bile anlatabilir. Neyse.
Skiba.
Yeah.
Hillary de gelsin.
Nulitz.
Cool.
Zappin Quar.
Heh, biraz ışık olsun şurada. Merhaba ben Rocco poponuzum.
Banin Gra.
<laughs> Şunu koyalım böyle. Bu arada bu da bir nevi Outdoor Retreat serisinin <laughs> küçük bir devamı gibi bir şey oldu. Biliyorsunuz Outdoor Retreat serim vardı ve hiç devam etmedim ve bu yüzden benden nefret eden çok fazla kişi var ama biliyorum haklı olabilirsiniz ama gerçekten yapacak çok fazla bir şey olmadığı için o serinin devam etmesi benim için sağlıklı değildi. Hani gerçekten bir süreden sonra o kadar sıkılacaktık ki bence o iki bölüm bile yeterdi şu anda. Emin olun yeterdi. Bilmiyorum şu an ne kadar küfür ediyorsunuz bana ama neyse. Um, buradan ne seçelim? Bence tent alabilir. Tentimiz yok mu? Ee, o zaman bunu alalım. İki tane bundan aldım. Hatta üç tane alalım çünkü gerekebilir. Dört tane bile alabiliriz. Dört tane alalım. Ee, cooler alalım, belki içecek falan içeriz. Işık kesinlikle alıyorum. İki tane. Bundan da üç tane. Mega cooler'a gerek yok. Soğan niye alalım ki? Ay, neyse bundan alalım. İki tane oturmalık popo. Ee, gaming table alalım. İyi bari bayağı şey aldık.
Limla Bura.
Marina da buraya gelsin. Go here.
Conqueroo Uvane.
Böyle bunlardan koyalım buraya.
Awara.
İki tane oturursun insanlar. Ee, tenteleri de koyalım böyle. Şöyle de buraya koyalım. Oha, kaç tane almıştım ben? <laughs> Çevirelim birazcık. Heh.
Zobura.
Aa, ışık da koyalım etrafa ki işimize yarar. <gasps> Woo! Hayalet geldi bile. Hayalet hikayesi anlatınca hayal- hayaletler geliyor bu arada biliyorsunuz. Bunu da böyle koydum. Belki iş, işimize yarar.
Uh-huh.
Lotazoi Quexel
Marina gelsin burada marshmallow falan ısıtsın ki ona iyi gelir belki. Roast, marshmallow.
Oh, Wanji.
Um, onun dışında Roxa ile Zack ne yaptılar? Umarım, umarım ölmezler. Burada fishing yapabiliyor mu? Roxa kaybolma. Sen daha genç bir kızsın. Zack dönüyor bile. Hani karından üç milyar uzaktasın. üç milyar uzaktasın yalnız. Türkçeme dikkat çekerim. Um, bunlar bush'ta woohoo yapsam. <laughs> Woohoo yapacak mekan arayan Brinka'nın dramı. Um, mama, mama mia. Neyse bari kamp şeyine de geri dönsün. Ayı! Hi! Ayıyı donduralım. Get to Work'la Outdoor Retreat birleşirse ne olur? Mind Control. Otur.
Go now.
Ah, Koibi, huh?
Don bakalım.
Ah.
<laughs> Abi yalnız çok korkunç değil mi? Ayıyı dondurduk şu anda. Neyse. Şey yapalım bu arada. Bizim içeceğimiz var şimdi. Galiba bitti ama. Bir içeceğimiz vardı. Ghost Good diye.
Uh-huh.
Sanırım bitti. Göremiyorum.
Uh-huh.
Aynen bitti.
Shinpur.
Ee, bir içeceğimiz vardı. Onu içince şey oluyordu. Hayalete dönüşüyorduk da sanırım bitti o yüzden. Sorry. Oturması için şu anda şey yaptık bu arada, kızı etkiledik.
Nibor.
Neyse Zack kampa geri dönsün. Roxa da dönmeye çalışıyor galiba, hiking yapıyor. İyi bari biraz kafa dinlediler var ya. Ben şu an iyi hissettim bu yüzden. Neyse Connor yat. Aa, Connor yatmış bile.
Hillary nerede? Like, where's Hillary? Is it too late now to say Hillary?
Ooh, ah, Fino. Ooh.
Marina sakin ol sen de. Ee, bu ne yapsın?
Benib Nitva.
Roast.
Ah, Solshum Skooma.
Beetles, böcek mi şey yapacaksın? İğrençsin şu anda.
You know me.
Ha, balık da pişirebilir ama balığa gerek yok. Neyse uyuyun ya, yeter hadi. Bir tane daha kamp şey koyalım, yatsın herkes. Is it too late now to say papa? 'Cause I'm missing more than just your... Oh, Marina level altı oldu. Helal.
Yana Blush. Uh-huh.
Bari biraz daha log eklesin de ateş yansın.
<laughs>
Aa, nasıl yattık Zack? İyi bari, güzel.
Uh, Duna Chiba.
Send home the stargaze with Zack. Zack'le beraber yıldızlara bakın. Sen de aynı şey yap. Herkes yıldızları incelesin. Ya da incelemesin, neyse. Ee, Carla da o sırada yemek mi yapsın, ne yapsın? Takılsın burada. Beraber yıldızlara bakarsınız diye düşünmüştüm Zack'le Marina ama neyse. Ee, Roxa ne yapıyor? Ay, Zack'i eve mi yolladım? Ha, hayır, tamam. Yanlış bir şey yaptım zannettim ama neyse. Madem Roxa şeyse... Oo, inspired by nature. İyi bari. <laughs> E bunlar ne yapsın? Biraz eğlensinler. Empathize mi yapsın? Bilmiyorum. Gossip. Exchange numbers mı? Ay, şu an anlamıyorum bile sizi. Friendly.
Gaba Woony Hitch.
Um, um,
Simbab Kriko.
Turnoi.
um.
Shamabu.
Yips.
Take picture together. Bari resim çekinin de beraber şey yapalım.
Storm Flame.
Aramat Kapuma? Anji.
Anji.
Angie. Ama dur, buradan tekrar resim çekeceğim ben.
Oh, yeah.
Olmazsa olmaz. Take photo with Zack. Benim seçmem lazım lütfen.
Sawada Bimi.
Ormanda işi pişirirken ne?
Merkish Tibanabi. Uniata.
Wagana.
<laughs> Hadi biraz daha hızlı. Heh, böyle. Biraz uzaklaşabiliyor muyum? Hayır, tabii ki, harika. Ee, arka planda çıksaydı daha iyi olurdu ama neyse. İyi bari böyle bir resim çekilsin. Hi. Hello. Bye. Popo. Muhu. Ve çektik resimleri. İyi bari.
Suna.
Ee, biraz böyle bitkileri araştırsın mı Roxa? Hazır uzaylı zaten. Aha, orada bir hayvan var. What? Sincap mı? Tamam, sincap vardı ve onunla ilgili hiçbir şey yapamadık. Bari ne bileyim yakalayabilseydik falan. Yakalamak da değil de. He? Ne? Bu üzgün palyaço saçı değil mi? Niye kadında? Galiba ben şey okumuştum biliyor musunuz? Kadın ve erkek saçları artık e, birbirinde olabiliyor diye bir şey okumuştum bir sitede ama ne kadar doğru bilmiyorum. Belki gerçekten oluyordur.
Neyse, bu da yemeğini yiyor burada, iyi bari. Aa, Marina yatmıyor mu? Duş mu alıyor Marina, ne yapıyor? Yani tuvaleti kullanıyormuş. İyi, o zaman o da gelsin buraya. Aa, la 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 la. Ve uyusun. Tony nerede yatıyor? Tony is sleeping here, so Marina can sleep here too. That's nice. Zack nerede yatıyor? Zack burada yatıyor. O zaman Roxy da gelip burada uyuyabilir. Niye uyumuyor peki? Uykusu yok mu? Ha, yok galiba. Wake up yapmana da gerek yoktu canım ama neyse. Madem Roxan'ın uykusu yok, o zaman biraz bitki araştırsın. Ya da neyse, onu da bir sonraki bölüm bırakırız. Bence bu bölüm fena olmadı. <laughs> Hani en azından böyle bir kendimize geldik. Böyle bir ne bileyim Sims oynadığımızı hatırladık. Ya da en azından ben hatırladım. Umarım sevmişsinizdir. O yüzden ee, bir sonraki Sims dört Get to Work, belki de hatta Outdoor Retreat'in karışımı bir popo bölümünde ee, görüşene kadar Connor uyanmış. <laughs> O yüzden bir sonraki bölümde görüşene kadar kendinize iyi bakın ve bye bye.